UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası olarak ilan edilen flamenko müziği ve dansının nameleri Türkiye'nin kültür merkezi Beyoğlu'nda yükseliyor. Beyoğlu Belediyesi'nin ev sahipliğinde İspanya Konsolosluğu, Cervantes Enstitüsü ve İ K S D'nin destekleriyle Etnik otuz dört Derneği tarafından bu yıl ilk kez gerçekleştirilen İstanbul OLE, birinci İstanbul Flamenko Festivali, Beyoğlu Belediyesi Gençlik Merkezi'ndeki muhteşem gösteriyle başladı. Festivale Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, Türkiye İspanya Büyükelçisi Rafael Mendivil Pedro ve Cervantes Enstitüsü Müdürü Martin Asuero Pablo katıldı. İspanyol kültüründe önemli bir yere sahip olan flamenko müziğini ve dansının İstanbullularla tanıştıran festival ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduklarını belirten Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan sözlerine şöyle devam etti.
İki cümleyle böyle bir festival ev sahipliği yapıyor olmaktan duyduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyorum. Cervantes'e çok teşekkür ediyorum. Flamenko dansını seviyoruz. Neden seviyoruz? Bir, çünkü çok halkın içinden, bundan dolayı seviyoruz. İkincisi, e, bu müzik dansıyla birlikte var. Dolayısıyla o da ayrı bir dinamizm veriyor ona. Ben emeği geçen herkesi en içten sevgilerimle, e, saygılarımla selamlıyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Tekrar
Kültür aktivitelerinin evrensel olduğunu ve bu festivalde Türk dostlarımızın bizimle olmasının büyük şans olduğunu ifade eden İspanyol Büyükelçi Rafael Mendivil Pedro ise flamenko evrensel bir etkinlik. Bilen, bilmeyen herkes fark edecektir ki ruhunda flamenko müziği dansının büyüleyici etkisi herkeste biraz var diye konuştu. Festivalin açılışında büyük bir şölene sahne olan Flamenco Reina konseri müzikseverlere unutulmaz bir gösteri sundu. Flamenko müziğini profesyonel dans performanslarıyla süsleyen sanatçılar misafirlere keyifli dakikalar yaşattı. Beyoğlu Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen birinci İstanbul Flamenko Festivali dört gün boyunca sürecek olan etkinliklerle devam edecek. on üç Aralık Cumartesi günü son bulacak konser ve gösteriler halka açık ve tamamen ücretsiz olarak sahnelenecek.